Önce şehriye çorbasının sosunu hazırlayacağım. Sos için burada iki adet domatesim vardı. Domatesin kabuklarını soydum. bir adet soğanı dörde böldüm. Ve beş diş de sarımsağım var. Eğer sarımsaklarınız büyükse iki diş de kullanabilirsiniz. Domates ve soğanları rondoya alıyorum. Güzelce çekeceğim. Soğan, sarımsak ve domatesleri robottan geçirdim. Şöyle bakın. Sosumuz burada beklerken hemen çorbamızı hazırlamaya başlıyorum. Tencereye şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. bir yemek kaşığı civarı da tereyağı ekliyorum. Önce tereyağımızı eritiyoruz. Eriyen tereyağın üzerine bir yemek kaşığı un ekliyorum. Ve tereyağı ile beraber unumuzu kavuruyoruz. Sıvı yağ da eklemiştim. Unumuzun kokusu çıkana kadar birkaç dakika kavurmaya devam ediyorum. Çok ama çok lezzetli bir çorba oluyor. Mutlaka deneyin. Unun iyice kavruldu. Hatta böyle pembeleşmeye başladı. Biraz pembeleştirirseniz unun kavrulmuş kokusuyla çorbanız daha lezzetli olacaktır. Burada da çorbamızın sosu var. Biliyorsunuz domates, soğan ve sarımsağı rondodan geçirmiştim. Şöyle sosumuzu da ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Burada da yarım yemek kaşığı biber salçam var. Biber salçasını da ekliyorum. Sosla beraber güzelce karıştırıyorum. Bir dört beş dakika sosu bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Çorbamızın sosu güzelce pişti. Şimdi sosun üzerine dört su bardağı sıcak su ekliyorum. Hatta kaynar su ekliyorum. Şöyle suyumuzu ekleyelim. Ben bir su bardağı da kemik suyu ekleyeceğim. O yüzden dört su bardağı su ekledim. Eğer kemik suyu koymayacaksanız beş su bardağı su eklemeniz gerekiyor. Burada da bir su bardağı kemik suyum var arkadaşlar. Kemik suyunu da şöyle bırakıyorum. Çorbanın suyunu kaynamaya bırakıyorum. Kaynayınca da şehriyesini ilave edeceğim. Çorbamızın suyu kaynadı. Şöyle bakın. üç dört dakika bu şekilde kaynattım. Şimdi şehriyelerini ve tuzunu ekleyeceğim. Bir çay bardağı arpa şehriyeyi çorbamın içerisine ekliyorum. Burada da yarım tatlı kaşığı civarında kaya tuzu var. Kaya tuzunu da ekliyorum. Ve çorbamı şehriyeler yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Pişti. Bir tutam dereotunu incecik doğradım. Hemen şimdi çorbaya ilave edeceğim. Dilerseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Kuru nane de çok yakışacaktır. Hemen incecik doğradığım dereotlarını çorbamıza ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırıyorum.
Bu arada çorbamızın altını da kapatıyorum. Ve bol vitaminli misler gibi şehriye çorbamız servise hazır. Üzerine de bir miktar dereotu serpiştiriyorum. Şöyle bakın. Aslında kalbura bastı tarifi. Ben içerisine birazcık sirke koydum ve şeklini biraz değiştirdim. Hakikaten ortaya muhteşem bir lezzet çıktı. Sizlerin de denemesini çok istiyorum. Ve sizleri bekletmeden hemen tatlımın yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladım buyurun hep birlikte izleyelim. Tatlımızın hamuru için iki yüz elli gram tereyağı, oda sıcaklığında tabii ki, karıştırma kabına aldım. bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağım var. Burada da bir buçuk yemek kaşığı yoğurdum var. Yine bir yemek kaşığı sirkemiz var. Sirke koyunca böyle kıyır kıyır gerçekten harika oluyor. Mutlaka sirke koyun arkadaşlar. Bir adet de yumurtamız var. Hemen yumurtamı da malzemelerin üzerine kırıyorum. Burada bir su bardağından bir parmak eksik çekilmiş ceviz içi var. Birazcık da fıstık vardı. Beraber çektim. Hepsini beraber karıştırıyorum arkadaşlar. Sonrasında bir paket kabartma tozu ve üç su bardağı unumuz var. Eğer un az gelirse birazcık daha ekleyebilirsiniz. Şimdi bu malzemelerimi karıştırıyorum. Cevizi hamurun ortasına değil içine koyuyoruz ve gerçekten çok güzel oluyor. Her lokmada cevizi hissediyorsunuz. Ortaya şahane bir lezzet çıkıyor. Kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir tadı var. Mutlaka deneyin diyorum. Şimdi bu malzemelerimizi karıştırdık. Azar azar da unumuzu ekleyeceğim. Su bardağı ölçüm iki yüz milim arkadaşlar. üç su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Hemen şöyle karıştırıyorum. Hamurumu hazırladım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle yumuşak bir hamurumuz var. Ele yapışmayan çok güzel bir kıvamı var. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Ve elimle yuvarlıyorum. Elimle yuvar dedim. Şöyle hafiften bir bastırıyorum bu yuvarlığı. Ve yuvarlağın üzerine bardakla şöyle şekil yapıyorum. Ve tatlımız bu şekilde hazır oluyor. Hamurun tamamını bu şekilde hazırlayacağım. Bu şekilde elimizde yapmak da kolay fakat hepsini hazırlayıp tepsiye dizdikten sonra da şekil verebilirsiniz. Şöyle bakın.
Yapılışı gerçekten çok kolay. Sadece on dakikada hazırlayabilirsiniz bu tatlıyı ve her şeyden önemlisi lezzeti şahane. Tatlılarım pişmeye hazır. Şimdi tatlılarımı önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Bu arada şerbetim de oldu. Şerbetimiz ılık, tatlımız sıcak olacak. Tatlımız fırından çıkınca şerbetle buluşturacağız. Tatlılarımı fırından aldım arkadaşlar. Hemen şimdi borcam kabıma aktaracağım. Şerbetin daha iyi çekmesi için borcamı almak gerekiyor. Hemen tatlılarımı borcam kabına aktarıyorum. Şerbetimi tatlılarımın üzerine döküyorum arkadaşlar. Servis tabağına hemen şöyle bir tanesini alıyorum. Bakın, şerbetini büyük oranda çekmiş. Tabii birazcık daha beklemiş olsa daha güzel olurdu ama bu haliyle de hakikaten e, gayet güzel görünüyor. İftar sofralarına çok yakışacak, oldukça ekonomik bir tarif. Aslında hepimizin bildiği İzmir köfteyi ben fırında hazırlıyorum. Kızartmadan hem çok hafif hem de daha kolay bir şekilde ortaya muhteşem bir yemek çıkıyor. Sizlerin de bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri bekletmeden hemen yemeğimin yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladığımı buyurun hep beraber izleyelim. beş yüz gram kıyma kullanıyorum arkadaşlar. Burada bir su bardağı galeta unum var. Su bardağı ölçüm iki yüz milim. bir adet soğan, üç diş sarımsak kullanacağım. bir adet yumurtam var. Tuz, karabiber ve kimyon kullanacağım. Yemeğimin sosu için bir yemek kaşığı biber salçası, üzerine yarım çay kaşığı karabiber koydum. Bir miktar sıcak su ekleyeceğim. Önce şöyle kıymayı kenara alıyorum. Soğan ve sarımsakları mutfak şefinden geçireceğim. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz fakat rendelediğimiz zaman çok sulandığı için ben bu şekilde mutfak şefinden veya mutfak robotundan da olabilir geçiriyorum. Birazcık diri kalacak şekilde daha lezzetli oluyor. Soğanımı güzelce robottan geçirdim. Şimdi hemen kıymayı şöyle alıyorum. Zorlanmadan hemen on beş dakikada hazırlayabilirsiniz. Kıymanın üzerine bir su bardağı galeta ununu da boşaltıyorum. Bir adet yumurtayı da kırıyorum. Burada tuz, karabiber ve kimyonum var. Onları da şöyle serpiştiriyorum. Bir tutam da maydanoz ekliyoruz arkadaşlar. Ve köfte harcımı yoğuruyorum.
Fırında İzmir köftenin köfte harcını hazırladım. Şimdi üzerini streçleyip dolaba kaldıracağım. Yaklaşık yirmi dakika bekledikten sonra köftelerime şekil verip yemeğimi hazırlayacağım. iki adet patates. Patateslerim biraz büyük. Eğer küçükse üç tane kullanabilirsiniz. Kişi adedine göre miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. üç adet sivri biber. Burada da görmüş olduğunuz gibi domateslerim var. Şöyle patatesleri de uzun uzun dilimliyorum arkadaşlar. Çok ince veya çok kalın olmayacak şekilde. Patateslerimi doğrayıp tuzlu suda ıslattım. Biberlerimi ve domateslerimi dilimledim. Şimdi de dinlenen köfte harcımdan köfteler hazırlayacağım. Köfte harcımı dolapta dinlendirmiştim. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Şöyle elinizi de hafiften ıslatırsanız çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde ince uzun köfteler hazırlıyorum. Çok ekonomik ve çok lezzetli bir yemek. Aynı zamanda çok da bereketli. Böyle bu şekilde sekiz on kişilik bir yemek hazırlayabilirsiniz. Uzun köfteler hazırlıyorum. Köfteleri hazırladım. Yemeğin sosu için biliyorsunuz burada bir yemek kaşığı biber salçam vardı. Yarım tatlı kaşığı karabiberim vardı. Üzerine yaklaşık bir çay bardağı kadar kaynar suyu ekliyorum. Salçayı iyice ezdireceğim. Sosumu hazırladım. Bir çay bardağından daha fazla koydum suyu. Salça biraz yoğun kıvamlı olduğu için koyu olmuştu. O yüzden biraz daha fazla ekledim. Kıvamının bu şekilde olması yeterli olacaktır arkadaşlar. Veya arzunuza göre ayarlayabilirsiniz. Hemen şimdi tüm malzemelerimi fırın tepsime yerleştireceğim. Köfteleri patateslerin üzerine yerleştirdim. Şimdi hazırlamış olduğum salçalı sostan gezdiriyorum arkadaşlar. Salçam tuzlu olduğu için ekstra sosun içerisine tuz koymadım. Sadece köftelere koymuştum.
Köftelerin arasına dilimlediğim biberlerden yerleştiriyorum. Yemeğimi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğim. İzmir köftemiz pişti arkadaşlar. Gerçekten çok nefis oldu. Böyle kızartmanıza hiç gerek yok aslında. Bakın şöyle patatesimiz de gayet güzel bir şekilde pişmiş. Köftelerimiz de aynı şekilde çok güzel bir şekilde pişmiş. Umarım denediğiniz zaman sizler de beğenirsiniz. Piyaz için ihtiyacımız olan malzemeler: iki su bardağı kadar haşlanmış kuru fasulye var. iki adet orta boy domates ince ince doğradım. bir tutam maydanoz, bir adet kuru soğan ince doğranmış, üç adet sivri biber. Dilerseniz miktarını azaltabilirsiniz. Sosu için bir çay bardağı beyaz tahin, yarım çay bardağı elma sirkesi, limon, dört diş sarımsak var, bir tatlı kaşığı kimyon, tuz kullanacağım, zeytinyağı kullanacağım. Fakat bu sos malzemesi bir kullanımlık değil. Fazlaca hazırlıyorum, kavanozlara koyup dolapta bir ay kadar bekleyebiliyor. O yüzden biraz fazla yapacağım miktarını. Önce sarımsaklarımı rendeliyorum. Sarımsakların üzerine boşaltıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Yarım çay bardağı elma sirkesini ekliyorum. Kimyonu ekliyorum. Kararı tuz ilave ediyorum. Bolca zeytinyağı koyacağım. Tekrar karıştırıyorum. Yavaş yavaş sıcak su koyuyorum. Böyle karıştırarak yavaş yavaş su ekleyerek sos kıvamını almasını sağlayacağım. Kavanoza kaldırıyorum. Sosumu dolabın alt kısmına koyacağım. Dolabın alt kısmında bir ay kadar dayanabiliyor. Fasulyeyi aldım. Üzerine birazcık sos gezdireceğim. Kalanını daha sonra gezdireceğim. İncecik doğramış olduğum domatesleri koyuyorum. Bir adet kuru soğanı incecik doğramıştım. Piyazın etrafına gezdiriyorum. Biberlerimi de şöyle serpiştiriyorum. Yumurta haşladım piyaz için. Onları da yerleştiriyorum.
Tekrar sostan gezdiriyorum. Antalya usulü beyaz tahinli piyazın servisi hazır. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı ve tariflerimi beğenmeyi lütfen unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.